Çok güzel durdurdun. Aferin.
Evet. Sayın 5 abonem. Hoş geldiniz. Eğlenceli bilim, Doktor Oetker kek yapımı karışımı yapacağız. Şimdi Beyza Nur Öztürk ile birlikteyiz bu hafta.
Hashtag reklam.
Onunla bu keki yapacağız.
Ben korkuyorum bu arada bundan.
Niye?
Bilmiyorum, garip bir şekilde korkuyorum.
Açmaya başlayalım önce. Dışı çok güzel değil mi?
Aç yani. Güzel. Sırf dişi için aldım.
Neler varmış?
Çok garip hissediyorum bu arada.
Evet, kalıplarımız var.
Bu arada ben video gördüm bir tane. Normalde cupcake kalıpları böyle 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 oluyor ya. Bunda olmuyordu.
Nasıl yani?
Kanka ben önceden cupcake yaptığım zaman cupcake kalıpları hep böyle oluyordu.
Açın. Tamam.
Ama bunda olmuyor. Bu güzel bir kalıpmış. Çalarım.
İçinden böyle böyle şeyler, renkli şeyler çıktı. Ama bir tane kimyasal yok asla içinde. Ve içinde şey var.
Ne var?
Şöyle bir labirent oyunu varmış.
Talimat mı var? Yırtacak mıyız? Aa!
No. Yırtalım bence.
Ne güzel etiketli sen şu an onu ya.
Bir dakika.
Bak şimdi.
Bakalım. Aa, böyle daha iyi. Evet. Açımızı değiştirdik ve ışığımız ortaya çıktı. Tamam mı? Bizim bütçemiz bu kadar. Bizim bütçemiz bu kadar.
<laughs> Onun dışarısı yok.
Bizim bütçemiz bu kadar, tamam mı? Yırtıyorum.
Dur be.
Artık yeter.
Nasıl bir şey çıktı?
Durdurdun mu? Ha, tamam.
Hayır durdurmadım da.
Şimdi bir dakika önce seyircilerimize gösterelim.
İşte.
Bakın. <laughs> Nasıl renk değiştirir. Aa, bunu biz istediğimiz rengi verebiliyoruz. Kanka. İçine mesela muz koyunca
Vallahi de. Hı.
bilmiyorum.
Nasıl yani?
Böyle sen eşitlik öğrencisin, sen buna bak.
<clears throat>
Biz şimdi başlayalım bence yavaştan. Arkası da sende. Başlayacağız biraz.
Çok sayısalla alakalı değil, <laughs> işte alakalı değil. Kanka asitle bazı birleştirdiğimiz zaman renkler değişiyormuş. Yani asitle bazın oranına göre bunun renkleri değişecek galiba. Olayı çaktım.
Tamam, değiştiririz. Kalıplarını fırın tepsisine dizin. Evet, fırın kalıplarını şimdi sen şey yap.
Hı.
180 derecede onu şey yap.
Sıcak.
Aç, evet.
50, 60, 70, 80 şurada.
Diziyoruz. Size de göstereyim şu an olmayı. Ama siz göremiyorsunuz ki, sen tut.
Ben tutayım yani.
Bir dakika, tamam. Şey kombinimi de biliyor musun?
Ben senin kameramanın olayım ya.
Tamam.
Çekiyorum. Kombin mi?
Kombinimi de çek şöyle. Ya bir yerden geldin o yüzden. Neyse.
Hı.
Evet, dizdik bunları.
<clears throat>
Sonra fırınımızı da ayarladık. Soğuk geliyor. Tamam, şimdi hamurun hazırlanışı ve pişirme.
Hı.
Un çırpma kabı lazım. First of all. Hiçbir şey hazırlamamamız şaka mı?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bizde çırpma şeyi var, makinesi var.
Hayır, biz el emeği yapacağız.
Tamam, el emeği göz nuru olsun.
Evet, el emeğimiz göz nurumuz olacak. Şimdi un karışımı çırpma kabına boşaltın. Bu değil. Un karışımı bu. Un karışımı boşaltıyoruz. Çek, bak güzel çekiyor musun?
Ben harika çeken bir insanım.
Emin misin? Peki.
Her gün.
Ben hiç güzel boşaltan bir insan değilim ama.
O belli.
Belli mi?
Evet, o belli.
2,000 years later.
Hani gömleği 2000 lira verirken pahalı değil.
Oğlum gömlek ama marka gömlek.
Marka ne?
Pul bir.
Pul 1, %90 asla polyester değil. Neyse. Üzerine yumurta, sıvı yağ ve su. Yumurta, sıvı yağ ve su. Yumurtamız çok temiz bakın.
Köyden gelmiş.
Ciddi mi?
Sağlıklı yumurta. Evet.
Yok be. Oğlum üstünde seri var.
He.
Nasıl köyden geliyor?
Ne bileyim, bazı yumurtalar köyde oluyor bizde. <laughs>
Evet, kırdık.
Bu arada yumurta yıkanmaz çünkü yumurtanın içine mikro mikro böyle deliklerden su giriyor falan. Evet. Tavuk da yıkanmaz mesela. İçindeki bakteri sayısı artıyor.
Peki. Sıvı yağ ve un. Yok. Su. Sıvı yağ ve su. Kamera arkası.
Kanka bazı şeyleri hazırlasa mıydık? Ne yapsaydık acaba?
Hayır, biz değil. Sizden çok özür diliyorum. Zamanla gelişeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Neyse, sıvı yağ dökeceğiz abi. 5 yemek kaşığı sıvı yağ. 3 4 5 sonra su.
<laughs> Hı.
Evet, ne kadar? 3.
So here, just here.
Just depends how strong you want.
Çırpıcı var.
Can I? Şu mu?
Evet.
Tamam. Başlıyoruz. Bismillah.
Bizim evde her şey farklı farklı boyutları olduğu için.
Harbiden. Bir şeyin bir küçüğü var, bir büyüğü var. Bir küçüğü var, bir büyüğü var.
Evet, evet.
İnşallah utan yani al. Dırırı, dırırı. Yarıya kadar doldurayım bence.
Aynı yarıya kadar.
Dırırı.
Mükemmel ötesi yemek yaptığı için ev arkadaşı olarak almak istiyorum. Talibim.
Tamam.
Ama artık beni kabul etmiyor.
Şey yap kanka.
Hı.
Ben Armut'a başvurayım. Sen bana oradan aylık bir 10.000 lira ver.
Armut ne lan?
İş başvuru sitesi.
Ha.
Onun da reklamını yaptık. Biz niye her şeyin reklamını?
<laughs> Bilmiyorum. Her şeyin
Bu reklam değildir. Beni çek. Çek. Reklam değildir. Bu videoda hiçbir ürün yerleştirme bulunmamaktadır. Cupcake'lerimizi atma vakti geldi. Bir dakika pişecek. Sonra biz yeniden buluşacağız. Hayır, yeniden buluşmayacağız. Başka işlerimiz de var. Onları da yapacağız.
Cupcake'lerimiz pişe dursun.
Cupcake'lerimiz pişe dursun. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi glazürü hazırlayacağız. Öncelikle bu sefer hazırlıklıyız.
<clears throat>
Neyse, öncelikle bunu bir kaba alıyoruz.
Kameraman oturdu bu arada diyorum.
Oha!
<gasps> Oha, bakayım kokayım az.
Çilekli bu. Bir kokla.
Oha!
<laughs> Aşırı güzel kokuyor.
Çilekli marshmallow gibi kokuyor.
Ben bunu hani keşke burada olsanız da size bu kokuyu tarif edebilsem. Ben bir şey nasıl? Bu asit sos karışımı. Ve
Hı.
bu normal kokuyor. Normal bir kokusu var. Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Birer çay kaşığı. Çay kaşığı su. Birer çay kaşığı su.
Oha, ebenin amı kanka.
Oğlum yarıya böldüm işte.
Kanka niye yarıya bölüyorsun? Bunlardan farklı farklı renkler oluşturacaksın ya.
Hayır. Tam işte farklı renk oluşacak zaten.
La ikisi neyse.
Öyle diyor.
Gözlemleyecek.
Bakalım renk değişimi nasıl gözlenecek. Bu evet. Kırmızıya dönüştü. Bir de diğerine bakalım şimdi. Bu mora dönüşecek galiba.
Yani ton farkı var arada sadece bence.
OMG. Oha.
Güzel bir renk oldu.
Mosmor oldu.
Evet, renk değişimini gözlemledik. Şimdi ne yapacağız? Bu arada hemen bir sırt ver, hemen bir sırt ver. Bak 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 bak.
My name is Shalom Harlow. I'm a model, a muse.
Çok şükür yarabbim.
Baş yıldızımız Hüsna gösterisini yapacaktır. Yapmak olmak üzere. Sahneye davetli.
You make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak.
<laughs> Tamam. Şimdi güzel çek bak. <laughs> Benzedi ya bence.
Oldu oldu. Bunu morla mı yapacaksın?
Öyle bir şey.
Şey, Maximus'un M'sini mi yazıyoruz?
<laughs> Hayır, H harfi yazacağım.
Hüsnü.
Kendimi seviyorum. Tamam.
Bence bunları da ya bunlardan bir tanesini de fotoğrafta görünen gibi yap.
Nasıl görünüyor ki?
Kanka <clears throat> altına pembe koy, üstüne mor koyalım.
Tamam. Ama dağılıyorlar. Daha çok uzaylıya benzedi.
<laughs>
<laughs> Süper. Tamam şimdi
O cidden sana benziyor bu arada.
bir de şey çizeyim.
Hı.
18. 18 yaşındayım ya.
Aynen öylesin.
Evet. <laughs> Morluk kalmadı bir şey.
Şunun üstüne morla kaplayacağız zaten. Biraz.
Tamam şunları sıkacağım. Diğerlerini morla yapalım devam. Oğlum bu bayağı oldu. Tek yeteneğim yemek yapmak. Lan. Lan sizin oluyor.
Ben ne dedim az önce?
Dem.
<laughs> Bak işte dilci zekası ile eşit ağırlık zekasının arasındaki farka bakar mısın?
Ya ne alaka ya? Hayır ne alaka?
Çok alaka. <laughs> Ben de zar zor. Ne yapıyorsun lan?
H'yi bozdum.
Neden?
Öyle mor istedim.
Ya bunun içine bir tane sıkma torbası koyamadınız mı ya?
Evet.
Küçük.
Evet katılıyorum. Şuradan bir mesajım var. Doktor Oetker eğer videoların <laughs> devamı gelsin istiyorsan slime kitini bana yolla. Please. Gerçekten. Hani şimdi ben bir şey diyeyim mi?
Ya bu kız nelerle uğraşıyor şu an ya? Şuna bir bakar mısınız Allah aşkına? Bir fotoğrafa bakın, bir buna bakın ya.
Geleceğin YouTuber'ı.
Değil mi?
Geleceğin YouTuber'ıyım hani. Önceden siz kendi yerinizi belirleyin yani. Ben öyle söyleyeyim. Kapat!